Ahu gözlüm, öyle hasretim ki ceylan gözlerine, o tatlı sözlerine, can yarım benim, hayat pınarım, öyle özledim ki seni, öyle hasretim ki gül yüzüne. Maralım, ahu gözlüm, kara kaşlım, çok özledim seni, çok, çok özledim seni, çok, çok. Sineme yastığı koyuyorum, doldurmuyor. Sineme taş basıyorum, faydası olmuyor. Sinemde köz harlıyorum, yüreğimi bile yakmıyor. Seni arıyor gözlerim. Ahu gözlüm, dilberim benim, ceylanım, gözlerine kapıldığım, gözlerin ile konuştuğum, gözlerinin içinde aşk ruhumu bulduğum. İnan, inan çok yoruldum. Öyle yoruldum ki ne söze gerek var ne de ispata. Ne söze gerek var ne de ispata. Güller, çiçekler tazelesin diye her solanı buduyorum. Eğer gelirsen yeşil gör diye. Eğer gelirsen çiçek gör diye. Hasret denen acı, inan öylesine çok acı. Öyle özledim ki seni, inan kelimeler yetmiyor. Yüreğimdeki acıyı dindirmeye, yüreğimdeki acıyı dindirmeye. Öyle özledim seni. Ahu gözlüm, dilberim, ne olacak, ne olacak benim bu hallerim? Zamana inat, kahrolası sözlerim. Laneti okumam da fayda etmiyor. Geriye döndüremiyorum senle yaşanmış yıllarımı. Toprak olmuş bedenini, toprak olmuş bedenini, bedenini.
En çok neyi özledim biliyor musun? Kokunu özledim, kokunu. Ah, ah çeke çeke öleceğim. Elim kolum bağlı. Ne zaman sonu göreceğim? Ne zaman, ne zaman sonu göreceğim? Ne zaman, ne zaman? Emeğinden dolayı Mucize Ebru arkadaşıma sonsuz bir şekilde minnettarım.